Bu çalışmamızda içeride nasıl dövüşülür ve içeride kalmaktan korkmamayı sağlayabilmek için bir çalışmamız var. Herhangi bir yuvarlak bir cisim, bu elinizle ne bileyim bandajı bile yuvarlak yapıp ayağınızın bundan dışarı çıkmamasını sağlayabilirsiniz. Biz lastik kullanıyoruz veya herhangi bir halka da olabilir. Burada yapmamız gereken hangi gardsanız ön ayağınızı içeri koymak ve ayak içlerinin birbirine bakması. Burada birbirinizi zorlayabileceğiniz ve içeride dövüşebileceğiniz tüm stilleri deneyebilirsiniz. Önemli olan aşağıda yer bulmak, yukarıda yer bulmak. Tabii bunu öğretici bir şekilde yaparsanız, bir sert sparring tadında değil de ufak çaplı yaparsanız, daha sonra level'ları yükseltirseniz daha sağlıklı ve size daha fazla faydalı olur. Guard pozisyondayız, bozmuyoruz. üç, iki, bir, go. Başladık. Hoppa. Burada amaç bu lastiğin dışına çıkmamak. İstersem rakibimi döndürebilirim ama buradan çıkmıyorum. Hoppa.